İyi günler Ege Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen merkezine 4 kilometre mesafede Keçeler Mahallesi'ndeyiz. 4750 metrekare imara cephe. Böyle kadastro yoluna cephe. Arazimizin gördüğünüz gibi hemen karşı öbür tarafında mandıra var. Arazimiz her iki yola cephelidir. İmara sınırdır. Yani bizim arazimizin başında imar bitmektedir. Ama büyümeye 300 metrekare genişleme alanına girmektedir. Hemen şöyle yan tarafımızda büyük bir cevizlik, meyvelik, pompaj suyu. Dediğim gibi arazinin öbür başı dere, kadastro yoluna cephe, elektrik, su sıkıntısı kesinlikle yok. Yaz kış. Hemen şöyle göstereyim. Hemen köye cepheyiz. Arazimiz 4750 metre. 4850 metrekare falan. Gördüğümüz gibi şu anda çeltik ekili. Etrafları mısır. Gönen'in en tutulan mahallelerinden, en revaçta olan mahallelerinden Keçeler Mahallesi'nde. 4755 dönüm arası. Bu yerimize sahip olmak istiyorsanız bize Ege Emlak'a ulaşmanız, bizi aramanız yeterli. İyi günler.